Arkadaşlar ben size Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Teveren Survival Games map'indeyiz. Ve başladık. Aman. Oy, oy, oy. Tamam. Tamam. Bayağı bir yemek kaptık. Fakat kılıç, zırh hakkında hiçbir şey kapamadık. Berbat oldu. Oo, yalnız şeye çıktık. Rotaya çıktık. O iyi oldu bak. Ama onun dışında hiçbir şey iyi olmadı. Şu anda arkamda adam geliyorsa artık itemlarım ona emanet. Ne diyeyim yani daha. Daha ne açıklayayım ben. Bakalım. Oh be. Rotama kimse gelmiyor. Acaba burası benim rotam mıydı? Bir de o da var ya, onu da sormak lazım. Büyük ihtimalle benim rotamdı. İnşallah. Göreceğiz. Abi çanklar yüklenmedi, korkuyorum. PvP de açıldı. Abi. Yapma. Hadi bakalım inşallah. Abi bu kırılmıyor ki. Ya epic. Epic fail. <laughs> Ya hayır ya, zaman kaybının alası. Belki de adamlar diğer taraftan gitti. İşte İşlerin sevmediğim bir özellik. Blok kıramıyorsunuz. Yani normalde de kıramazsınız. Fakat bunda damage bile veremiyorsunuz yani. Şöyle söyleyeyim. Item'a baktığınızda, yerleştirilmiş item'a baktığınızda vurmaya çalıştığınızda sanki yumruk atıyor gibi oluyorsunuz. Hiç sevmiyorum onu. Nefret ediyorum. O yüzden çoğu chest'i açamıyorsunuz. Bu bence çok kötü bir olay. Hani yani düzeltilmesi gereken olaylardan. Ve speed'im gitti şimdi. Ben şurada durup speed atayım. Hop. Şurada chest olacak. Onun dışında gemide chest var. Ve inşallah adama kimse gitmedi. Çok mutlu olurum. Zırh da kaptık. Fakat ne zırh yani? Amanım amanım bir zırh değil. Fakat gemide bayağı chest var yani. Buraya gidelim. Çanklar yüklenmiyor, çok kötü. Şuna bakar mısınız?
Chunkları yükselteyim diyeceğim. Şu an bile kasıyor yani en tini de bir de 2 chunk. Chunklar 2'de. Fakat yine de kasıyor yani, nasıl oluyor bilmiyorum artık. Bizdeki de nasıl internetse. Hiçbir fikrim yok. Fakat seviyorum yine de internetimi. Aynen. Şu alt kata inelim de. Ya inemedim. Buralarda bir şey yokmuş. Speed mi geldi bana? Hayır. Ben öyle zannettim. Burada chest var mıydı? Ya bir chest yokmuş ki burada. Ya da var, biz görmedik. Neyse biz direkt çıkalım buradan. Hiç bakmak istemiyorum. Bu kadar mıydı bu? Ana. Burada mı? Niye chest yok ya? Çok vardı burada chest. Şöyle çıkalım o zaman. Bravo. Orada chest var. O chest'e ulaşmak için her şeyimi veririm. Hop. Belki de vermem. Fakat o chest'e ulaşmak istiyorum. O chest'i istiyorum. Oo. Oradan mı çıkacağım? Al işte. Ya damage'in alasını yedik. Daha ne? Artık gidelim şu chest'e. De kurtulayım. Abi. Ya troll. Bak. Ah be şöyle. Acaba troll imana gelse ne olur? Çok merak ettim. Abi. Ya bak var ya. Harbiden trollerim bak sizi. O chest'i istiyorum. Bir de hiçbir şey çıkmıyormuş. Çok gülerim. Hop. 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 Daha da yukarısı varmış. Oh be. Bu muydu ya? Bu muydu? Ya ciddi misiniz? Dalga geçmiyorsunuz değil mi benimle? Bu mudur? Hiç olmadı bana. Hiç. Bu kadar ben çıkayım buraya. Ama taktiğini öğrenmek lazım işte. Her çıkışın bir inişi vardır. Ne yapıyorum ya? Ben ne saçmalıyorum. Felsefe yapıyorum ya. Adam Minecraft oynarken felsefe yapıyor. Çok saçma.
5 okumuz var. 5 ok kime yeter? Birazdan kesin deathmatch. Zaten bu serverda 3 kişi kaldığında anında deathmatch başlıyor. Hani yani sanırım direkt 30 saniye falan diyor. Bir dakika der insan yani. Dur bir dakika. Ağır ol. Hazırlan. Deathmatch var. Falan der yani. Filmde bile öyle olabilir. Aha. Gördüğünüz gibi 10 saniyeymiş hatta. 4 kişi mi kaldık? Abi böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Çok saçma geldi bana. Hiç sevmiyorum. Bunun deathmatch'ini çok küçük. Hop tarıyoruz yalnız. Hiçbir şeye yaramadı. Hadi bakalım yine aynı taktik. Oğlum gel buraya. Hayır. Hayır. Spamlanamaz canım. Abi abi abi. Abi lag oldu. Alamayacağım ben bunu. Oo, aldım. Evet arkadaşlar, bir videoda haber verdik. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. GG ya abi. Gitgide tüm oyunları alıyorum böyle. Çok ciks. Görüşmek üzere arkadaşlar.